Televizyon programında sunucu milyoner misafirine sordu. Hayatınızda sizi en çok mutlu eden şey ne oldu? Adam, hayatımda dört mutluluk merhalesi yaşadım dedi. Ve saymaya başladı. Bir. Mala, eşyaya düşkünlüğüm oldu. Elde edince mutluluğun aslında bu olmadığını anladım. İki. Çok pahalı şeylere düşkünlüğüm oldu. Elde edince onların verdiği mutluluğun zamanla tesirini kaybettiğini gördüm. Üç. Büyük şirketler, mesela bir futbol takımı veya uluslararası bir şirket sahibi olunca mutluluğu yakalarım sandım. Ama hayal ettiğim gibi mutluluğu onlarda da bulamadım. Hatta gördüm ki imkanların çoğaldıkça sorumlulukların artıyor, rahatından fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsun. Dört ise bir arkadaşım benden engelli çocuklar için tekerlekli araba almada sponsor olmamı istedi. Hemen yüklü bir bağışta bulundum. Teslim günü gelince arkadaşım ısrarla çocuklara kendi elimle arabalarını teslim etmemi ve çocukların sevincine ortak olmamı istedi. Tabii ben de gittim. Çocukların arabaları alırken ve kullanırkenki sevincini görünce çok mutlu olmuştum. Rutin bir sevinçti, birkaç güne unuturum sanmıştım. Oradan çıkmak için kapıya yöneldiğimde bir çocuk bacağıma yapıştı. Nazikçe kurtulmaya çalıştım ondan. Ama çocuk ısrarla bırakmıyor ve dikkatlice yüzüme bakıyordu. Ona benden başka bir isteğin var mı diye sordum. Çocuğun cevabı bana gerçek ve kalıcı mutluluğun adresini vermişti. Bana hayır, bir şey istemiyorum. Yüzünü hafızama kazıyorum ki cennette karşılaştığımız zaman seni tanıyayım ve Allah'ın huzurunda sana bir daha teşekkür edeyim dedi.